Türkiye'nin en Sweet Bonanza'ya tokat kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün 1500 TL'lik küçücük bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyiz dostlar.
Neredeyiz? Sizlerleyiz.
Şimdi 1200 TL'lik ilk satın alımımızla oyunumuza başlayacağız arkadaşlar.
Başlayalım hayatım.
Şöyle alıyoruz.
Al bir tanem.
Arkadaşlar şimdi siz de bir beğeni atarak Sweet Bonanza'ya bir tokat yapıştırabilirsiniz.
<laughs> Bizi mahvediyor.
Her beğeni bir tokat olsun. Siz de bizi desteklemek isterseniz videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Kanala abone olup. Ama en güzelini unutmadın.
Bildirimlerinizi de açabilirsiniz.
Heh, evet. Güzel başladık yalnız. Farkında mısın?
Bu aralar yayınlarımız yoğun arkadaşlar. Siz de yayınları kaçırmamak için bildirimlerinizi açın lütfen.
Gene 12'de online'ız.
Gene bugün gece 12'de online'ız.
<laughs>
Sweet Bonanza dün çok savaştık arkadaşlar dedeyle.
Evet.
Çılgınlar gibi savaştık.
Ay. O neydi öyle?
Kendimizi yedirmedik ama öyle yüksek bir kar almadık. Yani bir işte 52 bin lira falan çıktık.
Evet.
Onun işte 2000 lirasıyla da Derya'yı kokoreççiye götürdüm. <laughs> Çok savaştık ama saatlerce hep beraber kalabalığız.
Evet.
O yüzden sizler de gece 12'de saatlerinizi kurun. Çayınızı, çorbanızı, çerenizi alın.
Oy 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 oy. Ne yapıyorsun sen öyle?
Gelin. Güzel.
Harikasın.
Güzel. 100x aldık abi.
Güzelsin.
Harikasın.
Aferin Sweet Bonanza küçük çocuğum.
Güzel abi. Lafımı kesti Sweet Bonanza ama olsun.
Evet aşkım.
Kestiği şey bu olsun.
Bence de bebeğim.
Yani arkadaşlar gece 12'de çayınızı, çorbanızı, fıstığınızı, çerezinizi, biranızı, çayınızı alıyorsunuz.
Ne biraz.
Gece 12'de içenler vardır aşkım.
Afiyet olsun. Çay, kahve.
Gece 12'de görüşüyoruz canlar.
Kuru yemiş bekliyoruz.
Bugün Dede ve Sweet Bonanza'dan intikamımızı, etlerini kopara kopara alacağız.
Alacağız.
Özellikle Sweet Bonanza'ya bu aralar çok ayarım.
Evet. Ben de.
Sweet Bonanza'dan sağlam bir intikam alacağız bu gece.
Terbiyesiz çocuk. Vallahi billahi mahvetti bizi.
Akşamda yayın var diye çok yüklü bir kasa yapmadık arkadaşlar. Böyle 1500 TL ile falan gireceğiz. Genel olarak kendimizi akşama hazırlıyoruz.
Aynen öyle.
Yani siz de o yüzden çok takılmayın. Buradan bugün alacağımız şeyi ancak akşam sermaye yaparız. Vermezse de canı sağ olsun, problem yok. Akşam zorlayacağız.
Bakalım. Ben bayağı zorlayacağız.
Yani öyle çok deli dehşet bir kasayla o yüzden bugün oynamıyoruz. Zaten genelde de oynamıyoruz ama. Kıyamıyoruz.
Yamıyoruz.
O akşamından görüşürüz canlar.
Görüşürük.
1800 TL ağır cort hayat.
Farkındayım. Farkındayım.
Bu arada şu an oyunu nereden oynuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Sonunda Kemal kardeşim nargile takımımı gönderdi.
Nereden oynuyorsun? <laughs>
Balkonuma serdim abi sedirimi, şeyimi, her şeyimi, halımı.
Evet, maalesef ki geldi nargilesi.
Mis gibi abi nargilemi serdim.
Oy.
Laptop kucağımda, arkama yaslanıyorum. Karım yanımda, köpeğim yanımda. Mis gibi videomu çekiyorum aga.
Evet, bir yandan da hıçkırıyor bebişimiz diye.
Hele siz de gelin yorumlara, siz de nerede oynuyorsunuz? Keyifli mi? Onları bir yazın. Bir öğrenelim bakalım kimler neler yapıyor.
Aynen öyle.
Güzel yalnız ekranlar.
Güzel. Çarpan güzel.
Ekranlar çok iyi.
Çarpan çiçek.
Aferin sana Sweet Bonanza.
Çarpanlar bal, almayan mal.
O ne?
Eski bir Metin 2 sözüdür aşkım bu.
Öyle mi?
Tabi.
Ben bilmiyordum.
Metin 2 oynayan kardeşlerim bilirler.
Ben oynamadım hiç.
Şimdi Metin 2'de pazar vardı. Şimdi pazar açardık.
Tamam. Tamam.
Pazarda işte böyle hani millet senden eşya satın alsın diye başlık yazarsın.
Oy oy! Dur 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 dur. Dur. Şu an burası çok heyecanlı.
Kaç çarpan?
Şaka yapıyorsun.
Helal. Helal oğlum.
Aferin sana. Aferin.
Güzel.
Harikasın.
12K yaptık.
Daha ne olsun?
Değil mi ya?
Ya geliyorum hem de.
Valla şans meleğim gene yanımda.
Burak büyük hissediyorum.
Büyük mü hissediyorsun?
Kutudan büyük çıkacak.
E hadi bakalım. Valla güzel katladık.
Çok güzel katladık. Şaka mı yapıyorsun sen?
Nasipse verir.
İnşallah.
<laughs> Ya şu an bile kötü değil.
<laughs> Nasip sever. Seni de kendime benzettim. <laughs>
<laughs> Yok, onun muhabbeti var Kemal'le aramızda.
He, pardon.
Şimdi güzel abi. Şaka maka bir yana gayet güzel, başarılı.
Çok başarılı.
Güzel bir çarpan güzel. Bak burası güzel ekran.
Hadi oyna burayı.
Güzel. Karpuz ver.
Ver ver ver.
Vay babanın kemiğine. Güzel.
Hü.
Güzel. Fena değil.
Olur olur tamam.
14.000 liranın üzerinde aşkım.
Daha ne olsun?
Nereden baksan 15.
Çok güzel.
Son spinde bilmiyorum ya.
Yapar mı bir güzellik?
Son spin faydalı değil aşkım. Gördüğün gibi.
Yok.
Bu pragmatikte artık sistem nasıl bilmiyorum. İnşallah böyle herkes bir bilgisayarın başına oturmuş. Herkes oyunları kontrol ediyordur. Böyle 50 milyon tane çalışanları vardır. İnşallah bizimkini kontrol eden çalışan bizi izliyordur.
Bizimkini kontrol eden.
Görür feryatlarımızı.
İnşallah. Gör abi bizi gör, bizi gör.
Bak bir kere milyon alayım kardeşim.
Başka bir şey istemiyoruz senden.
Milyon dedim ama böyle hani 5 milyon falan yani. Öyle 1 milyon falan olmaz.
<laughs> Kesmez.
Böyle 5 milyon falan ver, bir daha sana uğrayanı kovalasınlar kardeşim.
Yok, uğramayacağız.
Görmeyeceksin bir daha beni.
Deyip tekrar geri geliriz ama. Ben gelirim yani, seni bilemem de.
Ben gelmem. Derya devam edebilir.
<laughs> Şimdi yorumlarda şey diyorlarmış. Burak ne yaptın? Derya'yı da iyicene batırmışsın, mahvetmişsin.
Vallahi bilemem artık. Yorum yapamam.
Yani.
Ay ay güzel. Vallahi.
Güzel güzel.
Şimdi kasayı temiz katladık. Bu kasa 10 numara kasa.
Katladık. Evet.
10'a katladık. Şimdi buradan güzel yürürse.
Katladık bebeğim. Yürürse şaka yapıyorsun.
50 binler, 60 binler, 100 binler. Ne bileyim.
Olursa
Belki feryatlarımızı duyar. Verir bize 1 milyon.
İnşallah, inşallah, inşallah aşkım.
Olayın rengi değişir.
İnşallah.
Ama olmazsa da bu kasamız iyi. Burayı alt taban belirleyelim.
Kasamız iyi evet. Belirleyelim aşkım. Kaç olsun alt tavan?
Yani 12-13'ümüz falan alt tabanımız olsun ya.
Tamam hayatım.
İyi tutarlar bunlar. Bunları kaçırmayalım elden.
Bence de.
Siz de bunu yapın arkadaşlar. Kendinize güzel bir alt taban belirleyin.
Tutarlı.
Kesinlikle. Hani o alt tutarı çok şey yapmamaya çalışın. Olabildiğince ezip geçmemeye çalışın.
Aynen.
O sizin karınız olsun. Hacı abiler.
Hacı abi.
Şimdi 12 mi dedik alt tabana?
Evet.
O zaman aşkım. Şöyle 3000'den alalım.
3. Hadi öyle yapalım.
Çok kararsızım kaç alacağım konu.
Ben de.
Bilemedim. Nasıl katlayacağım bilemedim.
Ben de. Çünkü bak dün de hep aynısını yaptı. Dede de öyle.
Evet.
Fark ettin yani. Hani bir belli bir şeyi tutturmak gerekiyor galiba.
Yani veren beti bozmak istemiyorum ama şimdi bu el şey yaptı.
Ha.
Veren bet sonrakinde vermedi falan. Böyle bir şeyler oldu.
Evet yani. Oy. Güzel güzel güzel.
O ilginç biraz. Güzel.
Birazcık daha çarpan.
Çarpan.
Çarpan çarpan.
Ah, yeşil de gelse güzel olurdu.
Yapma yapma.
Fena değil.
Hadi başlangıç için iyisin.
Fena değil.
Güzelsin.
İyi başladık diyelim.
İyi düşünelim, iyi olsun her şey.
İyi olsun.
Derya Hanım.
Aynen öyle. Enerjimizi ve sinerjimizi bozmuyoruz.
Derya Hanım bir okur musunuz ya? Bir üfler misiniz lütfen, size zahmet.
<laughs> Küçük çocuğum.
Dün Allahsız dedeyi yola getirdin, sıra Bonanza'da.
İnşallah aşkım.
Evet.
Terlik geliyor Bonanza'ya da.
Hadi bakalım.
Terlik geliyor.
Evet Derya Hanım, senin kanalı ne zaman açıyorsun?
Ne kanalı?
Sana ayrı bir tane kanal açalım. Sadece sen oynayacaksın orada.
Ha.
Ben yanında duracağım böyle.
Olabilir.
Şimdi burayı ben oynuyorum. Orayı sen oynayacaksın.
Dur dur dur.
Şunu bir tık büyütelim.
Büyüt. Aynen.
Yeter, 2800 yiyeyim.
Yeter yeter.
Ne diyorsun? Sadece sana ait.
Olabilir. Olur olur, neden olmasın?
Ne diyorsunuz chat? Siz de yorumlarda belirtin fikirlerinizi.
Yorum yapın.
Güzel olur mu?
Benim o yani oynatıp yönlendireceğim bir şey olsun.
Yani burada genel olarak kontrol bende agalar. Benim param falan <laughs> diyormuşum.
Evet.
Yok öyle bir şey de. Yani Derya kendine ayrı bir alan açsın.
Ortak.
Derya takılsın orada. Ben gelirim tabii. Ben dururum Derya. İzlerim abi.
Aşkım anca beraber kanca beraber.
Vuramazsa dalga geçeriz hep beraber Derya'yla.
<laughs> Danasın. Büyük ağır danasın.
<laughs> Deriz ki vuramıyor, vuramıyor deriz Derya'ya.
Vermiyormuş.
Hadi bakalım. Cidden bunu yapalım mı?
Yapalım hayatım.
Ne istiyorum biliyor musun? Acaba ben mi daha çok vuruyorum, sen mi daha çok vuruyorsun? Bunu merak ediyorum.
Nasıl yani?
Ya şimdi şöyle arkadaşlar. Burada genelde ben işten geldiğim zaman oynadığımız için hani genelde yönlendirme biraz bende oluyor.
Evet. Evet, burada oluyor.
Ayrı bir yer yapalım, tamam mı? Şimdi ben mesela işteyken falan vesaire sen oynuyorsun bunu.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sen ben işteyken oynama, tamam mı? Akşam oturalım, tamam mı? Önce ben oynayacağım, peşine sen oynayacaksın.
Buğra ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Buğra!
Ne?
Gitti. Gitti. Vallahi gitti.
<laughs> Lafa tutamadım, yakalandık.
Gitti. Sana inanamıyorum.
<laughs> Başaramadık arkadaşlar bugün, yemiyor artık.
Gerçekten inanamıyorum. Yemiyorum tabii. Bir de gözümün içine bakıyor alırken.
Yeni taktiği olan var mı ya? Bu benim taktikler işe yaramıyor arkadaşlar artık.
Oh,
Güzel.
oh, güzel.
Erik'le devam edelim buraya.
Öde, öde, öde burayı.
Güzel. Yeşil var mı?
Var.
Var.
Oy!
Güzel.
Harikasın.
Devam be.
Devam et.
Elmayla devam etse güzeldi. Olsun.
Olsun.
Çok sağlam. Çok sağlam takla.
Güzel.
Çok güzel çarpan.
Oy oy oy. Aferin aferin.
Çıkardık hacı.
Aferin, çıkardık. Yoksa ben sinirlenecektim.
Rahat. Rahat. Rahat bebek aman. Anlaştık mı o zaman?
Anlaştık hayatım, olur.
Tamam. En yakın zamanda bu proje hayata geçiyor arkadaşlar.
Zaten öğrenmeye de başladım yavaş yavaş. Tamam. Ya burada da yönlendirdiğim zaman oluyor şimdi, öyle deme.
Derya'ya bir kanal açıyoruz. Kanalın da aynı olsun. Kanalda ay ve güneş olsun.
Tamam hadi öyle olsun. Seni mi kıracağım?
Hadi bakalım.
Tamam anlaştık.
Bakalım güneş ay mı?
Artık elimi bırakır mısın sıkmayı?
Tamam, bıraktım.
Pazarlık bitti.
Güneş ay mı daha çok vuruyor? Ay ve güneş mi? Öğreneceğiz. Hadi bakalım.
Öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Göreceğiz.
Evet, siz de yorumlar alıyoruz arkadaşlar. Açıldı. Oranlar belli.
<laughs> Dana.
Ya yeter aşkım ya. Güzel oldu.
Yeter yeter.
16.000. Kafi, tamam.
Çiçek. Gayet iyi.
Zorlarsak kaybedeceğiz çünkü.
Aynen öyle.
Burada bırakıyoruz arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.